aslında bize gösterdiği bir ülkenin nasıl çöktüğü, kurumlarının nasıl çöktüğü, azaltsın denilen yolsuzluğu vesaireyi, kayırmacılığı, şunu bunu azaltacağı iddiasıyla Türkiye'ye dayatılan bir sistemin bunu nasıl daha da çoğaltıp ve daha da kolaylaştırdığını tekrar söylüyorum. Buran Kuzuyu tanıyan birisi olarak tanıyanlar da bilir. O onun durumundaki birisi bu kadar işler yapabiliyorsa, iddialar böyle ki zindaşta olayı artık iyice alenileşti, ondan daha bu işlere yatkın isimler kim bilir neler yapabiliyordur, yapıyordur, yapmıştır, yapacaktır. Bunların hepsi birer alar. Ama ne oluyor? Anlatılan anlatılan da kalıyor. Bir iki tane soruşturma. Zindaşta olayında bir şeyler birazcık gelişir gibi oldu. Ama e, Vuran Kuzu'nun vefatıyla beraber o olay bir şekilde kenara kalkmış gibiydi. Ama düşünün uluslararası çapta bir uyuşturucu baronunun Türkiye'de az kalsın vatandaşlık almak üzere olduğunu. Bunun nasıl bir e, nasıl söyleyeyim skandal diyeyim en basit tabiriyle ...olabileceğini... E, ...düşünebilirsiniz. Yani bunu insanlar düşünebildiler... ...düşünebilmişler. Bir uyuşturucu baronunu... E, ...vatandaş yapmak...